Geliyor. Bizim hocalarımız hep şöyle derdi kafamız karışmasın diye. Ayestefanos'ta ilk defa gündeme gelmiştir. Berlin Antlaşması'nda başka devletler de olduğu için Berlin'de ilk defa uluslararası kriz haline gelmiştir Ermeni meselesi. Çünkü Ayestefanos Osmanlı Rus. Berlin, İngiltere, Rusya, Avusturya, Fransa, Osmanlı hep beraber oldu mu arkadaşlar? Evet. Girit sorunu hiç sorulmadı, dikkat dikkat. Şimdi Girit sorunu Girit halkının Yunanistan'a bağlanmak istemesinden dolayı çıkmış bir sorundur. Biz rahatlıkla Girit sorununa milliyetçilik isyanıdır diyebiliriz. İlk defa Abdülaziz döneminde çıkıyor Girit sorunu. Fakat 2. Abdülhamit döneminde savaşa dönüşüyor. Bakalım mı onlara şimdi? Burayı iyi yazınız, not tutunuz, dinleyiniz. Girit sorunundan dolayı Padişah 2. Abdülhamit döneminde ilan edilen ferman Halepa Fermanı. Halepa Fermanı'nda 2. Abdülhamit Girit'e özerklik sözü vermiştir ve ıslahat sözü vermiştir. Ama bizim Türkçemizde bir deyim var değil mi? Gönül ferman dinlemez diye. O Halepa Fermanı pek bir işe yaramıyor ve biz 2. Abdülhamit zamanında, padişahın zamanında Girit sorunundan dolayı bir savaş yaşıyoruz. Girit sorunundan dolayı yaşadığımız savaşın adı Dömeke Meydan Savaşı'dır. Pek de önemlidir, sorulabilir. Dömeke Meydan Savaşı. Peki hocam, 5'te bitiriyoruz, okey. O zamana kadar bitiriyorum hocam zaten. Tamam. Dömeke Meydan Savaşı bir Osmanlı-Yunan Savaşı'dır. Bu bir. İkincisi, bu savaş ilk Türk-Yunan Savaşı'dır. Bizim daha önce Yunanistan'da bir savaşımız yok oldu mu arkadaşlar? Çocuklar, şimdi bizde 3 tane savaş vardır. Pek de karıştırırız. Dömeke Meydan Savaşı Osmanlı'nın kazandığı son meydan savaşıdır. Kazanmışız belli ki. Kazandığımıza göre Girit de bizde kalmaya devam etmiş şu durumda farkındaysanız. Tamam, o mesele bitti. Şimdi beni dinleyin bakalım. 3 savaş var karıştırmamamız gereken. 1. Yaz bakayım. Haçova Meydan Savaşı. Not. Haçova Meydan Savaşı. Özlemişim not demeyi. Evet. Aç parantez 3. Mehmet dönemi duraklama. Bu savaş var ya bu savaş. Osmanlı'nın kazandığı son büyük meydan savaşıdır. Haçova Meydan Savaşı. Laflar bak, kelimelere bak. Son büyük meydan savaşı.
Dömeke Meydan Savaşı ise kazandığımız son meydan savaşı oldu mu arkadaşlar? Büyük laf ortalığı değiştiriyor farkındaysanız. Bir de yarın Cavit Hocam anlatacak size Kuttül Amara Zaferi vardır biliyorsunuz. O ise Osmanlı'nın son zaferidir. Kuttül Amara ise Osmanlı'nın son zaferinin adıdır. Evet, bakınız nereye geldik. Osmanlı ıslahatlarına kadar geldik. Son konumuz da bu zaten. Şimdi saati bir söyler misiniz 2 dakika? Kaç? Bir buçuğa kadar, ha 4:20 hiç ara vermeyelim o zaman. Islahatlarımız bitsin, çıkalım. Okey, süper. Az zaten, evet. Osmanlı ıslahatları 3 dönem değil mi? Duraklama, gerileme, dağılma. Bakalım bir hızlıca. Duraklama döneminin ıslahatlarının meşhur şifresi. Yukarıdan aşağıya tokmak. Evet. Yani ıslahatçı adamların baş harfinden oluşan bir tokmak bu. 17. yüzyılda Tarhuncu Ahmet Paşa bir ıslahatçı devlet adamıdır. Ne yapmıştır Tarhuncu? İlk denk bütçeyi hazırlamıştır. Şu o Genç Osman, 2. Osman demek. Genç Osman ilk defa Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı düşünen Osmanlı padişahıdır. Bunu biliyorsunuz be zaten. Yine Genç Osman saray dışından evlilik yapan ilk Osmanlı padişahıdır. O hikayelere girmeyeceğim. Okey miyiz? Ve Genç Osman, bunlar önemli şeyler şimdi. Şeyhülislam'ın da yetkilerini ilk defa kısıtlayan Osmanlı padişahıdır. Kuyucu Murat Paşa, o şifreye yakışsın diye verdim. MEB kitabı kuyucuyu artık ıslahatçı diye almıyor. Yaptığı ıslahat yok zaten, hoş bir şey de yapmamış. Kudret doldurup yakma. M harfi ise 4. Murat. Duraklama döneminin ünlü padişahlarından birisi olan 4. Murat'ın yaptığı ıslahatlar, hani toplumsal düzeni sağlayabilmek adına içki tütün yasağı getirmiştir. Kahvehaneleri kapatmıştır. Ve gece sokağa çıkma yasağı getirmiştir. Hani bir süre de olsa toplumsal düzeni sağlayabilmek adına. Yine 4. Murat önemli bir padişahtır. Bakmayın siz o dedikodulara. Islahat yapmak için rapor hazırlatan ilk Osmanlı padişahıdır. 4. Murat'a rapor hazırlayan iki ünlü kişiyi yazınız lütfen. En başa Koçi Bey'i koyalım. Koçi Bey ve Katip Çelebi. Fakat biliyorsunuz 4. Murat ıslahatlarını raporlara göre yapamadı. Öldüğü için, vefat ettiği için raporlar hazırlandığıyla kaldı.
Ve duraklama döneminin bir diğer ıslahatçısı 1. Ahmet, Tokmağın ağası. 1. Ahmet'in ıslahatı Ekberli Erşet sistemidir. Yaşça büyük olanın küçüğe kadar sırayla başa geçmişi, bunu konuşmuştuk. Şimdi bir dakikada şu sancağa çıkma muhabbetini hemen bir halletmek istiyorum. Değerli arkadaşlarım, evet Ekber Erşet 1. Ahmet'in ıslahatıdır, onda kuşku yok. Bir de Ekber Erşet sistemiyle beraber 1. Ahmet kanunen sancağa çıkmayı da yasaklamıştır. Bunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi isteyen not yazabilir burada. Önemli çünkü. Burayı es geçemeyiz. Şimdi 1. Ahmet'in babası 3. Mehmet'tir. 3. Mehmet sancaktan gelen son padişahtır. 3. Mehmet. Bunun babası. Okey miyiz? Ve 3. Mehmet oğlu 1. Ahmet'i sancağa göndermediği için mantık olarak sancağa çıkmayı kaldıran padişah derse 3. Mehmet. Sancağa çıkmayı kanunen kaldıran padişah derse 1. Ahmet. Anladım de. Peki. Şu durumda 1. Ahmet de sancağa çıkmadan başa geçen ilk Osmanlı padişahı da olmuş oluyor. Evet. Ve şu da Köprülü Mehmet Paşa biliyorsunuz. Tokmağın K'si, duraklama döneminin bir ıslahatçısı. Köprülü Mehmet Paşa'yı bir kelimeyle bir yeter. Saraya şart koşarak sadrazam olan ilk kişidir bizde Köprülü Mehmet Paşa. Saraya şart koşmasının tek bir sebebi var, bu lafı iyi anlayınız. Kendisine rahat bir çalışma ortamı sağlamak. Yapacağı işlerde kolaylık sağlamak için saraya şart koşmuştur. Ve ez cümle 17. yüzyıl duraklama döneminde sadece ve sadece 3 alanda ıslahat yapılmıştır. Askeri alan, mali alan ve yönetim. Eğitim yok, hukuk yok. Okey miyiz arkadaşlar? Evet. Gerileme döneminin ıslahatları, burada sizin affınıza sığınarak Lale Devri'nin ıslahatlarını vermek istemiyorum. Oldu mu arkadaşlar? Çünkü çok bilindik. İtfaiye teşkilatı, Yeniçeri, mimarisiyle cartçut, onlara bakarsınız. Gerileme döneminin ilk ıslahat hareketleri Batı'yı örnek alarak yaptığımız Lale Devri ıslahatlarıdır. Lale Devri'ni şöyle anımsatayım. 1718 Pasarofça Antlaşması'yla başlıyor. 1730 patrona Halil isyanıyla sona eren dönemdir Lale Devri.
Bu bir Yeniçeri ayaklanmasıdır, oldu mu arkadaşlar? 3. Ahmet Lale Devri'nin padişahıdır. Lale Devri'nin sadrazamı Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'dır. Ve çıkmış soru, Lale Devri'nin ünlü nakkaşı Levni, ünlü şairi de Nedim. Peki. Gerileme döneminin Lale Devri'nden sonraki ıslahatçısı 1. Mahmut. Kısa kısa verdim bakınız. 1. Mahmut döneminde Hendesehane kuruldu. Hendesehane, Batı'yı örnek alarak kurduğumuz ilk kara mühendishanesidir. <clears throat> Kapıyı kapatabilir miyiz acaba dostlar, Romalılar? O kızın sesi de hayret bir şey oradan cıvıl cıvıl. Efendim, 1. Mahmut zamanında daha önce var olan humbaracı ocağı ıslah edildi, yenilendi. Ve 1. Murat'tan beri var olan topçu ocağı da ıslah edildi, yenilendi. Gerilemenin bir diğer ıslahatçısı 3. Mustafa. Onun döneminde Mühendishane-i Bahrı Hümayun kuruldu. Batı'yı örnek alarak kurduğumuz ilk deniz mühendishanesi, bir askeri teknik okul. Ve 3. Mustafa'da yeni bir ocak, Sürat Topçuları Ocağı kuruldu. Kapış? Efendim, 1. Abdülhamit'im yazın, çok severim onu, çok çok hem de. Ben bucuyum. 1. Abdülhamit zamanında İstihkam Okulu açıldı. Bu hani lağımcılar vardı ya, tünel kazanlar. Lağımcı subayı okuludur bu. İstihkam okulu. Yine onun zamanında, çocuklar bu biliyorsunuz bir krizdir. Hani ilk borcu kim aldı zıkkım olsun biliyorsunuz. Ben böyle durumlarda MEB kitabı ne derse onu konuşurum. Oldu mu arkadaşlarım? Milli Eğitim Bakanlığı kitabı ilk iç borcumuzu 1775'te diyor. O Küçük Kaynarca Antlaşması'nın savaş tazminatını 1. Abdülhamit karşılayamadığı için o aldı diyor. 3. Mustafa demiyor. Yılda vermiş 1775. O ne derse o. 1. Abdülhamit ilk iç borç alındı. Biz bu borçlanmaya ne diyoruz? Esam diyoruz. Sakın şey muhabbetine girme. 3. Mustafa niyetlenmiş, öbürü almış. Anladınız mı arkadaşlar? Ne derse o. 1. Abdülhamit zamanında ulufe alım satımı da yasaklandı. Bu Yeniçerilerin tefeciliğinin yasaklanması demektir. 3. Selim'in ıslahatlarına komple biz Nizam-ı Cedid ıslahatları diyoruz. Bakalım bir hatırlayalım. Onun zamanında Nizam-ı Cedid ordusu kuruldu. Çocuklar bu ordunun önemi şudur. Batı tarzında kurduğumuz ilk kara ordusudur.
Batı tarzında kurduğumuz ilk kara ordusu. Fransa'yı örnek alarak. Yine onun döneminde Irad-ı Cedid hazinesi kuruldu. Şu ordunun ihtiyaçları için. Selimiye Kışlası, Levent Kışlası kuruldu. Bu ordunun eğitimi için. İlk devlet matbaası kuruldu. Bak Lale'ni gene veriyorum. Lale devrinde ilk özel matbaa, üçüncü devlet matbaası. Adı Matbaayı Amire. Yine 3. Selim'de ilk defa daimi elçilik açıldı Londra'da. İlk daimi elçimizin adı da Yusuf Agah Efendi'dir. Siz onu yazana kadar ilk geçici elçiliğimizi Lale devrinde açtık. 28 Mehmet Çelebi. İlk sürekli elçiliğimizi de 3. Selim'de açtık. Londra'ya Yusuf Agah Efendi. Evet. Yine 3. Selim zamanında Mühendishane-i Berri Hümayun kuruldu. İkinci kara mühendishanemiz. İlki hendesehane, ikincisi de ve daha gelişmişi Berri Hümayun oldu mu? Ve yine Selim zamanında yabancı dil askeri okullarda zorunlu tutuldu. Fransızcadan bahsediyoruz. Örnek aldığımız ülke. Ve ilk defa yerli malı kullanımı teşvik edildi 3. Selim zamanında. Nota bak nota, not soru adayı. Biz gerileme döneminde Fransa'dan iki tane askeri uzman getirdik. İlk getirdiğimiz Comte de Bonneval. Aha getiren 1. Mahmut. İkinci getirdiğimiz uzman Baron de Tott, getiren 3. Mustafa. Okey miyiz arkadaşlar? Askeri ıslahat yapsın diye Fransa'dan getirdiğimiz askeri uzmanlar Comte de Bonneval 1. Mahmut getirdi. Baron de Tott'u 3. Mustafa getirdi. İçlerinden bir tanesi Müslümanlığı kabul etti, ismini değiştirdi. Comte de Bonneva'nın adı, ben konuşuyorum, Kumbaracı Ahmet Paşa oldu. Eski mi kalsaymış acaba kız? O daha bir seksiymiş. Evet. Şükür 19. yüzyıl dağılma döneminin ıslahatçı padişahları 2. Mahmut, Abdülmecid, Abdülaziz ve 2. Abdülhamit. Bakalım. Çekin bunları fotokopyasını. Şeyin aman fotokopyasını diyorum. Ayıcı sapıttım yorgunluktan. İşte o. Ben, gel bakayım çocuğum. Ben hemen hızlıca bir okuyuvereyim orayı çünkü burayı şimdi evde okursunuz. 2. Mahmut döneminde Sekbanı Cedid Ocağı, Eşkinci Ocağı kuruldu. Bu ikisi Yeniçeri'ye alternatif.
Ve Vakayı Hayriye ile Yeniçeri Ocağı kaldırıldı. Okey miyiz? İkinci Mahmut döneminde Anadolu'da Redif Birlikleri diye yeni bir askeri birlik kuruldu. Mızıkayı Hümayun kuruldu. Demin bahsetmiştik Bando Mızıka takımı. Darüş Şurayı Askeriye kuruldu. Askerlik şubesi demek. Ve yine 2. Mahmut döneminde seraskerlik, başkomutanlık kuruldu. Müşirlik, askeri valilik demek müşirlik. Ve 2. Mahmut döneminde ilk nüfus sayımı yapıldı ama askeri alanda bir nüfus sayımı bu. Ve Mektebi Harbiye kuruldu, harp okulu. Şu üsttekiler onun askeri alanda yaptığı ıslahatlar. Aşağıdakiler ise yönetim alanında ve eğitim alanında yaptıkları. Bakalım mı? Yönetim alanında divan kaldırıldı. Yerine ne getirildi? Nazırlıklar. Meclisi, valayı, ahkamı adliye kuruldu. <coughs> Meclisi Valayı Ahkam Adliye kanun çıkartmak için kurulmuş bir meclistir. Yasama meclisi, ahkam kesmek. Oradan kalsın aklınızda. Yine 2. Mahmut döneminde posta teşkilatı, karantina teşkilatı kuruldu. O neymiş ha? Bab-ı Ali, yani hükümet konağı kuruldu. Kılık kıyafet değişikliği getirdi 2. Mahmut biliyorsunuz memurlara. Onu hepimiz biliyoruz. Fes, pantolon, ceket giyme zorunluluğu getirdi memurlara. Yine memura ilk defa maaş bağlandı 2. Mahmut döneminde. Müsaadere kısmen de olsa kaldırıldı 2. Mahmut döneminde. Müsaadere de sonradaydır. Devletin memurun malına el koyması işidir. Bizim 2. Mahmut kısmen kaldırabiliyor. Müsaadere tamamen ise Abdülmecit döneminde Tanzimat Fermanı ile kaldırılacak. Yine 2. Mahmut'un işi biter mi? Baksana, ilk defa pasaport uygulamasını başlattı. Mürur tezkeresini getirdi. İstanbul vizesi demek mürur tezkeresi. Şarkısı var ya, mürur yüze ifadesi. Neredesin bir tanesi diye. O şarkı o değil mi? Efendim, Avrupa'ya ilk defa öğrenci gönderildi 2. Mahmut döneminde. Mektebi Ulumu Edebiye kuruldu. Bir edebiyat lisesi çehreli bir okul bu. Mektebi Ulumu Edebiye. Rüştiyeler kuruldu ilk defa erkek öğrenciler için. Rüştiye ortaokul demektir. Maarif-i Adliye diye bir okul kuruldu. Hep bunu karıştırıyorsunuz. Mektebi, Maarifi Adliye demek.
Enderun'un yerine devlet memuru yetiştirmek için kurulan okul demektir. Okey miyiz? Maarif Adliye. Takvimi Vakayı çıkarıldı ilk resmi gazetemiz ve yine Fransızca asker okullarda tıpkı 3. Selim gibi zorunlu tutuldu. Lütfen çekiniz şunun şeyini. Evet. Şunların da fotoğrafını çekin. Ay yeter, vallahi sıkıldım. Abdülmecit döneminde Tanzimat Fermanı ilan edildi. Islahat Fermanı ilan edildi. Kaime basıldı. İlk kağıt para. Mecidiye basıldı. Demir para. Demir. Bankı Dersaadet ilk Osmanlı Bankası kuruldu. Hep kültürgata anlattığım şeyler ya arkadaşlar. Kız rüştiyeleri kuruldu bak bak. Encümeni Daniş soruldu size zaten. Bir tarih komisyonu demek Encümeni Daniş. Milli Eğitim Bakanlığı kuruldu Abdülmecit döneminde. Darül Muallimin kuruldu. Erkek Öğretmen Okulu. İlk demir yolu hattı kuruldu. Aydın İzmir arası. İlk telgraf hattı kuruldu. İstanbul, Edirne, Şumnu arası. Şumnu Bulgaristan'ın bir şehri. İstanbul, Edirne, Şumnu arası ilk telgraf hattı ve arazi kanunnamesi çıkarıldı. Artık yabancılar da ülkemizden toprak sahibi olabildiler. Abdülaziz döneminde ise mecelle hazırlandı ilk medeni kanun. Sandıklar kuruldu. Hani ne sandıkları? Memleket sandıkları. Değil mi? Tarım sektörüne kredi verebilmek için kuruldu. Vilayet nizamnamesi çıkarıldı. Hani gördük ya şeyde, Taşra Teşkilatı'nda onlar Maarif Kanunnamesi, eğitim kanunu, bunu bil ama bunu es geçme. Maarif Kanunnamesi ile 3 okul açıldı. 3 okul. İptidai, ilkokul, modern ilkokul. İptidai, bu bir. İkincisi idadi, düz lise. Üçüncüsü de sultani, kolej. 3 kurum açıldı, okey miyiz? Darülfünun, Maarif Kanunnamesi'nin dışında kurulmuş bir üniversitedir. Ona dikkat etmek lazım. Evet, Abdülaziz döneminde Darül Muallimat, Kız Öğretmen Okulu, Darülfünun, İstanbul Üniversitesi kuruldu. Ve dünyanın 3. büyük donanması inşa edildi. Geçen yıl sordular. Karaköy Tüneli açıldı. Tabii bismillah. Bunu Karaköy Tüneli yanılmıyorsam Emil Gavat diye bir adam açmış. Gavat yazıyor da okunuşu Gavat. Gavatti, pezevenkti. Yine Abdülaziz döneminde Sirkeci Demir Yolu açıldı.
Şunu sorarlar, Şurayı Devlet kuruldu. Danıştay. İlk yüksek mahkememiz Abdülaziz döneminde. Ve demin de söylemiştim hukuk kısmında Nizamiye mahkemeleri Avrupa tarzında kurulan modern mahkemeler açıldı. Ve 2. Abdülhamit döneminin ünlü ıslahatları, onun zamanında 1. Meşrutiyet ve Kanun-ı Esası ile ilk defa rejim değişti Osmanlı'da. Bunu biliyoruz artık. Çekiniz şıkır şıkır. Arkadaşlar benim şimdi bu sene şüphelendiğim iki tane olay var. Şu yeri gelmişken. Şimdi bana bakın bakayım gözümün içine içine. Şimdi 15 Temmuz gibi bir üzücü darbe girişiminin benzerleri de olmuştur geçmiş yıllarda. Osmanlı'da mesela. Bunu saymıyorum şimdi. İyi dinleyiniz. Abdülmecit, Padişah Abdülmecid'e de bugün 15 Temmuz'daki darbe girişimine benzer bir darbe yapılmıştır. Ulema ile askerin birleşmesiyle bir darbe kalkışması yapılmıştır Abdülmecid'e. Ona Kuleli vakası denilir. Abdülmecid'e karşı yapılan darbe kalkışmasına Kuleli vakası. Hemen tahtaya bak. İkinci Abdülhamit'e karşı yapılan darbe girişimine ise Çırağan vakası denilir. Bunu da yapan Ali Suavi. Ama Abdülmecid'e yapanlar ulema kesimiyle asker birleşmesi oldu mu arkadaşlar? Evet. İkinci Abdülhamit döneminde Ermeni isyanlarını bastırabilmek için Hamidiye alayları kuruldu. Berlin-Bağdat demiryolu açıldı. Şu geçmiş yıllarda pek popülerdi. Japonya'ya dostluk amaçlı bir gemi gönderdik. Ertuğrul Fırkateyni. Batan gemimiz bu bizim. Dönüş yolunda. Filmi var, aç izle YouTube'dan. Mecelle yürürlüğe konuldu 2. Abdülhamit'te. Bak ne güzel, siz ne düşünmüşler. Darül Aceze açıldı. Demin de söylemiştik. Fakir varoş, yoksul yaşlının bakım yeri. Darül Eytam yetimhane gördük. Asar-ı Atike, İstanbul Arkeoloji Müzesi. Hepsini gördük, farkında mısınız? Sanayi Nefisi, bak gene sizde Engelliler Okulu açıldı. 2. Abdülhamit döneminde. Ziraat Okulu Halkalı'da. Yerinde Sabahattin Zaim Üniversitesi var. Ziraat Bankası kuruldu 2. Abdülhamit'te. Darül Elhan, soruyorlar böyle şeyleri. Devlet Konservatuvarı kuruldu. Evet.
Ve 2. Abdülhamit'te Muharrem ayı kararnamesiyle, maalesef üzücü bir şey bu, alacaklı devletler, Allah şunu kahretmesin kuruyor, ülkemizde Duyunu Umumiye İdaresi'ni kurdular. Yani Dış Borçlar Kurumu'nu kurdular. Bu kararnameyle ülkemizi haczettiler bir nevi, okey miyiz arkadaşlar? Ve yine 2. Abdülhamit döneminde Reji İdaresi kuruldu. Dikkat, bunlar önemli. Reji İdaresi ülkemizdeki tütün yönetimini Fransa ile Almanya'nın devralması demektir. 1933 yılına kadar da bu böyle devam etmiştir. Hani şu Atatürk döneminde millileştirme politikası var ya, biz reji idaresini Almanya ile Fransa'dan satın alıp devletleştirdik. Tek elimizi kurduk yani. Yine 2. Abdülhamit döneminde Osmanlı Milli Olimpiyat Cemiyeti kuruldu. Bu cemiyetin kurucusu Yaz Selim Sırrı Tarcan'dır. Evet. Ve bu cemiyetin sporcuları da bizi ilk defa 1912 yılında Stockholm Olimpiyatlarında temsil ettiler. Okey miyiz arkadaşlar? Jimnastik dalında. Evet. Peki. O çünkü bitiyor. Efendim, İkinci Abdülhamit döneminin son halkası ise ikinci Meşrutiyettir 1908. Buraya bak bakayım şimdi. Orada bak açıklama yapmamışım. Değerli arkadaşlar, Reval görüşmelerini sorarsa şunu işaretleyeceksiniz. İngiltere ile Rusya'nın Osmanlı'yı paylaşmak için yaptığı gizli görüşmedir. Reval görüşmesi. Bu görüşmelerden İttihatçıların haberi oluyor ve Osmanlı dağılmasın diye meşrutiyeti bir daha ilan ettirmek istiyorlar. Soruya dönüştürüyorum. İkinci meşrutiyet hangi padişah döneminde ilan edildi? İkinci Abdülhamit. Hangi grup tarafından? İttihatçılar. Hangi olayın etkisiyle? Hah, eyvallah. Efendim, ikinci meşrutiyete karşı meydana gelen isyanın adı ise 31 Mart isyanıdır. Bu isyanı meşrutiyeti istemeyenler çıkarmıştır. Kafada kalacak olan tek cümle, 31 Mart ayaklanması Osmanlı'da rejime karşı çıkan ilk ve tek isyandır. Öncesi de yoktur, sonrası da yoktur. Bu isyanı bastırmak için İttihatçıların Selanik'ten getirdiği ordunun adı ise Harekat Ordusu'dur. İşte Harekat Ordusu'nda kimler yok ki? Ordunun başkanı Mahmut Şevket Paşa.
Harekat ordusunun kurmay subayları Mustafa Kemal Atatürk, Enver Paşa, Kazım Karabekir gibi şöhretli isimler. Okey miyiz arkadaşlar? Dikkat dikkat. İkinci Meşrutiyet döneminin ünlü partileri de var. Bir bakalım. Bunu şöyle sordu geçmiş yıllarda. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk döneminin partilerinden değildir dedi. Bunlardan bir tane koydu. 1908'li yıllarda kurulmuş partiler Osmanlı'da. Çünkü biz şunu bileceğiz. Osmanlı'da çok partili hayat ikinci meşrutiyetle başlamıştır. Okey miyiz arkadaşlar? Ama Cumhuriyet döneminde ise çok partili hayat, yarın söyleyecek Cavit Hocanız size, 1946'da başlamıştır. Osmanlı döneminin partileri İttihat Terakki, Osmanlı Demokrat Partisi, ezberle, Mutedil Hürriyet Partisi, Ahali Partisi, bu meşhur, Ahrar Partisi, bu da meşhur, Hürriyet ve İtilaf Partisi, sonra cemiyet olmadı mı bu zararlı cemiyet Kurtuluş Savaşı'nda? Ha? İttihadı Muhammediye Fırkası ya da Partisi, Fedakarânı Zabıtan Partisi. Ay şimdiki partilerin ismi daha kolay, farkında mısınız? Bu ne ayol? Nereye oyunu vereceksin? Halaskarânı Zabıtanı. Islahat-ı Esasiye Partisi ve Halaskarânı Zabıtan Partisi. Bir de çok parti de pek iyi bir şeydi. Kime basacağını bilmiyorsun. 2-3 tane belli oradan. Sağdaki şu, soldaki şu hesabı. Durum bu. Evet.
Allah razı olsun hocam.
Allah sizden de razı olsun. Sevgili arkadaşlar, teşekkür ediyorum hepinize. İnşallah başarılı geçer sınavınız. Anlattığımız şeyin dönütünü alırsınız inşallah. Verdiğiniz emekler boşa gitmez inşallah. Allah Allah. Evet.